Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sivas yöresine ait tonus köftesi yapacağım. Bunun için ilk önce iç harcımızı hazırlıyoruz. Bu böbrek yağı arkadaşlar. Kasabımızdan bunu çektirip alıyoruz. Sade böbrek yağı ile yapıyorum ben. Daha güzel oluyor. Bunun için ben beş yüz gram böbrek yağı kullandım. Soğanımı önceden rondoda güzelce çektim robotta. iki yemek kaşığı çekilmiş kuru soğan kullanıyorum. Baharatlarımız pul biber, toz biber, karabiber, tuz. Bunları da ilave edip şimdi ben bunu güzelce yoğuracağım. İç harcımız hazır. Bu şekilde. Şimdi köftemizi yapmaya başlıyoruz. yedi yüz gram ben az yağlı et aldım. Hatta hiç yağsız olsa daha iyi olur. Ama benim elimde bu olduğu için bunu kullanacağım. iki çorba kasesi orta kalınlıkta bulgur aldım. Çok kalın da iyi olmuyor, çok ince de iyi olmuyor. Bu şekilde orta kalınlıkta olacak bulgurumuz. Köy bulguru. iki adet soğan çektim robotta. Ve böyle yarım tavuk göğsü çektim arkadaşlar. Biraz tavuk göğsü koyduğumuz zaman köftemiz daha güzel oluyor. Daha sert bir köfte elde ediyoruz. Baharatlarımı ekledim arkadaşlar. Pul biber, toz biber. Ben köfte baharatı kullandım. Şimdi tuzumu atıyorum. iki tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Eksik olursa sonradan biraz daha eklerim. Şimdi bunların hepsini güzelce yoğurmaya başlıyorum. Bunun yoğurması çok fazla. Yani böyle bir yarım saat kırk beş dakika yoğrulması gerekiyor. Aynen çiğ köfte gibi. Çünkü bulgurunu önceden ıslatmıyoruz. Bunun özelliği bu zaten. Ben bunu şimdi en az yarım saat yoğuracağım. Arkadaşlar köftemizi yaparken bulgurumuz çektiği için böyle azar azar su ekleyerek yoğurmamız gerekiyor. Bu şekilde oluyor.
Köftemiz olmak üzere arkadaşlar. Şimdi bir adet yumurta, dört yemek kaşığı un ilave ediyorum. Bu köftemiz dağılmasın diye biraz da su koyup biraz daha yoğurmaya devam ediyorum. Köftelerimizi yapmaya başladım. Bu şekilde açıyoruz. Böbrek yağımızdan bu kadar koyuyoruz. Çok fazla koymuyoruz içine. Bu şekilde yapıp köftemizin hali bu. Küçük küçük oluyor arkadaşlar. Bu bir lokmalık. Hani öyle büyük patatesli gibi falan büyük köfte yapmıyoruz. Bu şekilde açıyoruz. İçimizi koyup bu şekilde. Kaynamış olan suyumuza şimdi köftelerimizi ilave ediyorum. Köftelerimiz kaynadıktan sonra dört beş dakika haşlansın. Tamam, hemen çıkarıyoruz. Köftemiz servise hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.